Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Sindirella'nın Mutlu Günü. Uzun zaman önce masalların sihirli dünyalarında bir genç kız yaşarmış. Kendisi Sindirella adındaymış. Cinderella'nın hikayesi mutsuzluğu ve umudu, kötülükle mücadelesi ve sonunda mutluluğuyla dolu bir masal olarak anlatılırmış. Sindirella sevgi dolu bir ailenin kızıydı. Annesi ve babası ona her zaman sevgiyle bakarlardı. Fakat ne yazık ki Cinderella'nın annesi bir gün hastalanmış ve çok üzgün bir şekilde hayata veda etmiş. Babası ise Cinderella'yı yalnız büyütemeyeceği düşüncesiyle yeniden evlenmeye karar vermiş. Ancak Cinderella'nın üvey annesi ve iki üvey kız kardeşi onun masumdur ve saf kalbidir, dolayısıyla ondan çok da hoşlanmazlarmış. Üvey annesi özellikle Cinderella'yı hor görür, ona zor işler yükler ve onu sürekli olarak evin en alt katında çalışmaya mecbur bırakırmış. Sindirella tüm bu zorluklara rağmen umudunu kaybetmemiş, içindeki iyilik ve duygusunu korumuş ve güzel bir gelecek için dua etmeye devam etmiş. Bir gün krallığın prensi büyük bir balo düzenleyeceğini ilan etmiş. Bu baloya tüm genç kızlar davetliymiş ve genç kendi prens kendi hayat arkadaşını aramak için bu baloyu düzenlediğini duyurmuş. Sindirella da bu haberi duyunca çok heyecanlanmış. Fakat üvey annesi ve kız kardeşleri onun gitmesine izin vermemişler. Onun yerine Cinderella'nın baloya katılmasını sağlayacak kadar kötü bir plan yapmışlar. Ancak umutsuzlukla dolu bir anda masalın büyülü unsurları devreye girmiş. Cinderella'nın yanında sürekli olarak yardımına koşan sevimli fareler ve güvercinler ona yardım edebilmek için bir araya gelmişler. Bir güvercin Cinderella'ya güzel bir elbise yapmak için kanatlarını kullanacağını söylemiş. Sürekli olarak minik fareler etrafı dökülen mercan ve incilerle temizleyeceklermiş. Ve böylece büyük gün gelip çatmış. Balonun gerçekleşeceği saraydaymış Sindirella. Uzun bir süre boyunca çalışarak hazırladığı elbiseyle o gece daha önce hiç olmadığı kadar güzel görünüyormuş. Sarayın kapısından içeri adım attığında herkes onun zaferine ve güzelliğine şaşırmış. Prens de Cinderella'yı gördüğünde kalbinin hızla çarptığını hissetmiş. Sindirella ve prens o gece birlikte dans etmişler. Şarkılar söylemişler ve birbirlerine aşık olmuşlar. Fakat Cinderella'nın üvey annesi ve kız kardeşleri onun kim olduğunu öğrenir öğrenmez onu bulmaya çalışmışlar. Sindirella saat tam gece yarısı olduğunda kaçmak zorunda kalmış. Aceleyle saraydan dışarı koşarken ayaklarından biri kaymış ve elbisesinin tek bir terliği geride kalmış. Ertesi gün Prens Cinderella'yı bulabilmek için tüm krallığı dolaşmış. Ellerindeki tek ipucu Cinderella'nın geride bıraktığı terliğiymiş. Sonunda Cinderella'nın evine ulaş sonunda Cinderella'nın evine ulaşan prens üvey annesi ve kız kardeşleriyle karşılaşmış. Terliği denemek için evdekilere izin vermişler. Üvey kız kardeşleri ve üvey annesi terliği denemeye başlamış. Ancak hiçbiri ayaklarına uymamış. Tam umutsuzluğa kapıldığı anda Sindirella sakince ilerlemiş ve terliği denemek istemiş. Prens terliği getirip ayaklarına giydiğinde tam olarak uyduğunu görmüş. Herkesin şaşkın içinde baktığı anda Cinderella'nın gerçek kimliği ortaya çıkmış. Prens Cinderella'yı sarayına götürmek onunla evlenmek istediğini açıklamış. Prens Sindirella mutluluktan uç- uçarcasına prens prenses aramış ve mutlu ettiğini söylemiş. Artık Cinderella hayalini kurduğu masalsa hayata kavuşmuştu. Bir süre sonra düğünleri büyük bir coşkuyla gerçekleşmiş. Cinderella prensle birlikte sarayda yaşamaya başlamış. Üvey annesi ve kız kardeşleri ise kötülüklerin cezasını çekmek üzere ormanda küçük bir kulübede yaşamışlar. Cinderella ise affedici kalbiyle onlara yardım etmeyi istemiş ve onları ziyaret ederek affetmiş. Cinderella ve prens krallığa hükmetmeye başlamış ve insanlara sevgiyle dolu bir yönetim sunmuşlar. Cinderella'nın üvey annesi ve kız kardeşleri ise kötü davranışlardan ders alarak dürüst ve yardımsever bireyler olmuşlar. Böylece Cinderella'nın mutlu günleri sonsuza dek sürmüş. İyi kalpliliği ve umudu sayesinde hayallerini gerçekleştiren Cinderella, çocukların kalplerinde her zaman özel bir yer yaşamaya devam etmiş ve masallar diyarında Cinderella'nın hikayesi kuşaktan kuşağa aktarılmış. Umut ve aşk dolu bir masal olarak anlatılmaya devam etmiş.